Ben o gün akşam maçtan sonraki yayınımda da ifade ettim. Hafta sonundaki yayınımda da ifade ettim. Ve burada da bir kez daha vurguluyorum. Ben Fenerbahçe'nin Glasgow'da, Ibrox stadında tur atlayacağını düşünüyorum. Ve buna kalpten inanıyorum. Bu öylesine söylediğim bir şeyden değil. Fenerbahçe'nin oyununun, Fenerbahçe'nin kadrosunun, Fenerbahçe'nin teknik direktörünün Rangers'tan her anlamda daha iyi olmasından kaynaklı. Bu bahsetmiş olduğum önemli temel taşlardan bir tanesi Fred dönüyor. Keza aynı şekilde her ne kadar çok iyi bir durumda olmasa da, çok formda bir Osayi Samuel olmasa da Rangers deplasmanı için yine önemli oyunculardan birisi haline gelebilir. Yani biz Mert Müldür'ü sağ açıkta gördük. Onun yerine Osayi Samuel'i orada görebiliriz. Eğer aynı anlayışla bir 11 kuracaksa. Oğuz Aydın yok çünkü. Onun eksikliğini hissediyor zaten şu anda. Avrupa'da olsaydı Oğuz Aydın, Mert Müldür'ün yerine o oynayacaktı. O tipte şu anda oynayabilecek kim var? Osayi Samuel var. Mert'ten daha fazla katkı sağlayabilir mi? O mevkide Mert'ten daha fazla katkı da sağlayabilir. Ama burada en önemli isim tartışmasız Fred. Bu yüzden ben orada daha güvenli, daha iyi, daha güçlü bir oyun göreceğimizden eminim. 2-0 maçı uzatmaya götürür. 2-0 imkansız bir skor değildir. İmkansız olmayan bu skor karşısında Fenerbahçe turu da atlayabilir. İşi uzatmaya da götürebilir. Uzatmaya götürmeden de orada tur atlayabilir diye düşünüyorum ben.